Başkanları, daha önceki dönem bu vazifelerde bulunmuş olan kıymetli başkanlarımız, yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mesai arkadaşlarım, belediye başkanımla beraber burada hizmet eden, İnşallah yeni dönemde de beraber hizmet edeceğimiz kıymetli muhtarlarımız, ama hasreten şu anda salonu dolduran ama dışarıda da bekleyen çok kıymetli hemşehrilerim. Burada bu kadim ilçenin, büyük limanımızın merkezi olan Vakfıkebir'imizde bulunmak, ama şu anda inşallah Allah nasip ederse otuz bir Mart'tan sonra da bu toprakların bir hizmetkarı olarak bulunacak olmanın, Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak burada sizlerle buluşmanın mutluluğuyla, gururuyla sizleri selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Program nedeniyle ilçe başkanıma ve kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanıma hasreten teşekkür ediyorum. Güzel bir buluşma ama ismi üstünde bir vefa buluşması. O nedenle ben de siyasette vefa yoktur anlayışını bizim siyaset anlayışımız ortadan kaldırmıştır. Vefa çok önemli bir şeydir. Geçmişini unutursan geleceğine doğru yürüyemezsin. Geçmişini bileceksin. Nereden geldiğini bileceksin. Bunun da en güzel değeri, en güzel hasleti vefadır. Vefa duymaktır. Hatırlanmak istiyorsak yarın, bugün geçmişi hatırlamamız lazım. Değil mi? O nedenle kuruluşundan itibaren partimize hizmet etmiş, ben de başkanlarım belirttiler. Kıymetli Recep Başkanıma da, kıymetli Serdar Başkanıma da, şu anda Ahmet Başkanımıza bayrağı devreden kıymetli Enver Başkanıma da hasreten huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama yine bu güzel topraklarımıza hizmet etmiş olan, değil mi, belediye başkanlarımız da var. Sabri Bahadır Başkanımız, Vakfıkebir'de emektar, değil mi? Efsane başkanlarımızdan. Yunus Başkanımız daha önceki dönem, Hayri Başkanımız, Hayri Birinci, unutmamak lazım. Hepsi hizmet ettiler. Şu anda onları hizmetlerinden dolayı anıyoruz. Niye? Gök kubbede hoş bir seda bıraktılar. Yalıköy'de de kıymetli başkanım burada, Mahmut Başkanımız da, Ali Bayram Başkanımız da güzel hizmetler yapıldı. Allah hepsinden razı olsun.
Evet, hepinizin malumu, tabii şunu da söylemeden geçmeyelim. Bu programımızda kadın kollarımızı ve gençlik kollarımızı hasreten tebrik ediyorum. Onların da gayreti, emeği var. Ama Vakfıkebir'imizin ak kadınlarına ve Cumhur İttifakı kadın kollarımıza da teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Ama tam da bu teşekkürü yaparken bu davaya hizmet eden Asiye Kamiloğlu, değil mi? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Kalıcı olan bu değerli hemşehrilerim. Hizmet ettiler, rahmeti Rahman'a göçtüler. Cenab-ı Allah hizmet etmeyi de ancak size nasip ederse yapabilirsiniz. Şimdi onları rahmetle anıyoruz. Bizim de Allah'ın takdir ettiği bir ömür sermayemiz, bir ömür süremiz var. Bu da gelecek geçecek. Hele makamlar tamamen fani, gelip geçici. Ama asıl olan inşallah Allah'ın nasibiyle bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonra da Vakfıkebir'imizin kırk altı mahallesine de güzel hizmetler yaparız. Ama asıl olan makam, mevki gelip geçtikten sonra Ahmet Metin Genç Vakfıkebir'e geldiğinde onun selamı alınıyorsa bizim için asıl olan budur. Biz buna talibiz. İnşallah, inşallah. Tabii benim rahmetli anneciğim Usmurlu'da, Güneyköy'ünde, yani Usmurlu'yu da, Caferli'yi de, Potamlı'yı da hepsini, Fevzi'yi, Karatepe'yi, Ovadi'yi, Komandra bölgesini iyi bilen bir kardeşiniz. Ama biz Vakfıkebir'imizin kırk altı mahallesine de bugüne kadar kıymetli Muhammed Balta kardeşim, başkanım, milletvekilimiz olan Muhammed Balta kardeşimizin de desteğiyle, gücüyle biraz önce paylaştılar, güzel işler yapıldı. İnşallah bu dönemde de aynı anlayışla bu hizmet yolculuğumuz devam edecek. Biliyorum Vakfıkebir'in sorunlarını, öne çıkan konularımızı biliyorum. Pazar yerimizin sorununu da biliyorum. Tonya Caddemizin sorununu da biliyorum. Sahil Parkı sorunumuzu da biliyorum. Ama eş zamanlı olarak artık Vakfıkebir'imizin, merkezimizin tamamının doğalgazla buluşması gerektiğini de biliyorum. Bunlar inşallah bu dönemde yaşayacağız, göreceğiz.
Çalışacağız. Yani biz bu desteği, bu gücü arkamıza aldıktan sonra Vakfıkebir'de daha çok göreceksiniz bu kardeşinizi. Daha çok çalışacağız. Daha çok gayret edeceğiz. Çalışana Allah nasip ediyor. Bizim dinimiz çalışmayı ibadetle beraber ölçmüş, değil mi? Çalışmak ibadettir, temizlik imanın yarısıdır. Bak ne güzel bir inanç anlayışımız var. Çalışmayı ve temiz olmayı Allah'a iman ve ibadetle beraber ölçen bir din.
Başkanı, Cumhur İttifakı Cumhur İttifakı AK Parti AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Ahmet Uzun Bey, Ülkü Ocakları Başkanımız ve geçmiş dönem Ülkü Ocakları Başkanımız, geçmiş dönem ilçe başkanlarım, kıymetli teşkilat mensuplarımız, AK Parti'nin teşkilat mensupları, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen bilge liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin neferleriyiz. Amacımız Türk ve Türkiye yüzyılı vizyonunda hızla yer almaktır. Bu manada boşa harcayacak zamanımız yoktur. yirmi sekiz Mayıs'ta önemli bir seçim atlattık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini onaylayarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nı kuvvetli bir şekilde seçtirdi. Şimdi sıra otuz bir Mart yerel seçimlerinde şehrimizi ve ilçemizi Türk ve Türkiye vizyonuna hazırlayacak yerel seçim kadrolarını seçeceğiz. Bu manada Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Ahmet Metin Genç Başkanımı, Vakfıkebir'de Muhammet Balta Başkanımı kuvvetli bir şekilde seçtireceğiz. Genelden yerele birlik ve birliğin gücüyle ayırmadan, ayrışmadan Vakfıkebir ve Trabzon için canla başla çalışacağız. Bu duygu ve düşüncelerimle son verirken, sözlerime son verirken, Cumhur bizim, Türkiye hepimizin. Trabzon bizim, Türkiye hepimizin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bülent Bey vefa toplantısı dedi. Ben de bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında kurulan Vakfıkebir Belediye'mizde görev yapan Bahadırzade Yusuf Ağa'ya, Ahmet Derviş Efendi'ye, Temel Efendi'ye, Hacı Mahmud Efendi'ye, Hasan Efendi'ye, Bahadırzade Mustafa Ağa'ya, Abdülhalim Efendi'ye, Yücezade Efendi'ye, Zamanızade Hacı Memiş Efendi'ye, Kulayınzade Hacı Memiş Efendi'ye, Bahadırzade Ali Ağa'ya, Keleş Hafız Bahadır'a, Ahmet Zihni Bey'e, Ömer Kuleyin Bey'e, Hasan Cemil Güç Bey'e, Rıza Bahadır Bey'e, Ali Alp Bey'e, Muhammed Kuleyin Bey'e ve rahmeti, rahmeti Rahman'dan kavuşan Sabri Bahadır abimize yapmış oldukları hizmetler için teşekkür ediyoruz. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yunus Halis Başkanımıza, Hayri Birinci Başkanımıza yapmış oldukları hizmetler için teşekkür ediyorum. Sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Ve son on yılda şahitlik ettiğimiz Belediye Başkanımız Muhammed Balta ile ilçemize sayılamayacak kadar büyük hizmetler yapıldı. Bunları saymakla bitmez belki ama birkaç tanesine değinmeden de geçemeyeceğim. Tabii eksiklerimiz bunlar da hepsi, yani birçok daha eksiğimiz var. Onları da biliyoruz. Bunun da farkındayız. Gücümüzün de farkındayız ama ben birkaç tanesini söylemek istiyorum. Bunca sellere, afetlere, depremlere rağmen hala yatırımları devam eden yatırımlarımızın bir tanesi ilçemizde bir organize sanayi, bugün belki farkında değiliz ama çok yakın bir gelecekte, çok yakın bir gelecekte en az üç bin istihdamı yap, yani istihdam oluşturacaktır. Bu ilçemiz ve bölgemiz için çok büyük bir yatırım. Yine Yalıköy'de Millet Bahçesi'nden Beşikdüzü bitiminde belediye plajını buralara yapılması tesadüf değil. Ben yine Büyükliman bölgesinin merkezi konumu olan bir ilçemiz Vakfıkebir'de her zaman tarihi bir ilçe olan, her zaman ticarette önemli plan yerde rol alan ilçemiz, baktığımız zaman yine bizim bölgemizde İşkur daha öncesinde Trabzon'a giderken şimdi ilçemizde beş ilçenin merkezi halinde insanlar buraya geliyor. Çayını, çorbasını, lokantasını, dolmuşunu burada kullanıyor. İlçemize katma değer sağlıyor. Yine aynı şekilde esnaflarımız İşkur için, sosyal hizmetleri için bölgemizde Trabzon'a giderken yine bin kişinin üzerinde hizmet eden sosyal hizmetler binamız yine Vakfıkebir'de hizmet ediyor. Milli parklar, bunlar tamamen belediyeyle şimdi tamamen belediyenin destekleriyle, belediye başkanımızın katkılarıyla ilçemize kazandırılan hizmetler. Tabii yeterli mi? Yeterli değil. Bu eksikleri bizler de biliyoruz, sizler de birçoğunu biliyorsunuz. Ama şunu netlikle söyleyebilirim. Güçlüyüz. Neden güçlüyüz? Çünkü arkamızda Recep Tayyip Erdoğan var, biliyorum güçlüyüz.
Çünkü güçlüyüz. Arkamızda bilge lider Devlet Bahçeli var. Güçlüyüz. Çünkü arkamızda bakanlarımız, vekillerimiz var. Bundan dolayı güçlüyüz.